İyi misin? Ver bir tanesini de. Allah'a şükür. Ver biraz toplayak bakalım.
Vekilim sen şu beyazını al vekilim.
Gel. Beyazı mı? Yok abi bunu aldım be. Ne oldu?
Al bunu al al.
Yok abla yok yok. Ver ver sen bak. Sen benim şey gel bakalım. Adın ne senin?
Fatma.
Fatma. Benim de anamın adı Fatma.
Alıyor.
Ha.
Şey olmazsa üstüne çıkıyoruz.
Ha.
Başına çıkıyormuş. Çocukları başına çıkarıyoruz.
Anladım.
Biz de alttakileri alıyoruz, süzüyoruz.
Anladım. Anladım.
Vallahi iyi olursa yüz kilo da toplan, elli kilo da toplan, şeyine göre.
yüz ki yüz ki.
Ben de sana iş yani adımı yerim.
Bu bir de insanın tozu vardır. Bu çok şey yapar. Ondan sonra insanı kaşındırır.
Evet.
Suyu,
Sütü de şey yapar.
Sütü de sütü de kaşındırır.
sütü, sütü kaşınır.
Ama maşallah çok iyi yani.
Sütü kaşınır.
Abla bize. Peki bunları ne yapacağız?
Onları seriyoruz, kuru
Onlar kalacak, sonra
Ha,
incir yapıyoruz.
onlar kurutmaya gidilir.
kuru incir. E bunları ben ayrı, bunlar ayrı mı öylesi? Kuru incirleri ben ayrı. Ya Kara Mehmet gel yanıma kardeş. Evet. En azından şimdi bunları ayrı. Şöyle tutalım.
Evet.
Ver bir tane daha.
Hepimize günaydın, hayırlı sabahlar. Ee, şu an Hassa ilçemizde e, bir incir bahçesinde bulunuyoruz. İncir hasadına katıldık. Ee, ilimizin her bölgesinin farklı özellikleri var. Bitkisel üretim yönünden çok zengin olan ilimizin her bölgesinde farklı bir ürün e, yetiştiriliyor. E, şu an bulunduğumuz yerde de özellikle Hassa'mızda e, üzüm ve incir biraz daha öne çıkıyor. İlimizde toplam olarak üç bin ton civarında bir incir üretimimiz var. Ee, Bursa inciri ve sarılop dediğimiz çeşitler yoğunluklu olarak buralarda yetiştiriliyor. Ee, Hassa'da bu üç bin tonun beş yüz tonunu yetiştiriyoruz. Ee, ilimize üç bin ton e, yetiştirilen ürünün karşılığında on beş milyon kadar bir girdisi oluyor.
Bugün Hatay'ımızın Hassa ilçesindeyiz. Burada incir hasadını yapıyoruz. İl Tarım Müdürümüz, belediye başkanımız, ilçe başkanımız ve vatandaşlarımız var. Üretici Fatma ablanın incirlerine yardım ediyoruz. Tabii incir ve üzüm, zeytin, Kur'an-ı Kerim'de de bahsedilen cennet meyvelerinden ve gerçekten ben Hatay inciri çok ismi duyulmamış bir incir. Hassa'mız aslında incirleriyle meşhur, üzümüyle meşhur. Biz daha önce burada üzüm festivali yapmıştık. Üzüm hasadı da yaptık ama bugün de incir hasadı için buradayız. Hayırlı bereketli olsun. Her zaman Cumhurbaşkanımızın söylediği bir husus var. Biz e, üreticinin yanındayız, çalışan çiftçilerimizin yanındayız ve Allah izin verirse onlar da her zaman pandemi sonrasında da Türkiye'de tarımın önemi arttı, e, üreticiliğin önemi arttı ve Hassa bölgemizde incir ve üzüm üretimiyle gerçekten Türkiye'nin örnek olan şehirlerinden bir tanesi. Biz de bugün Burada incir topladık ve arkadaşlarımıza yardım ediyoruz. Vatandaşlarımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Ben tüm hemşerilerimizi, bizi izleyen uzaktan yakından herkesi Hassa incirini yemeye davet ediyorum. Gerçekten tadıyla, kokusuyla muhteşem bir incir. Hele bizim susuz incir dediğimiz bir incirimiz var. E, tamam, Türkiye'nin başka yerlerinde de çok iyi incir çeşitleri var ama Hassa'nın e, susuz inciri üzerine ben bir incir tanımıyorum. Gerçekten yediklerinde cennet meyvesi olduğunu anlayacaklar.
İlçemizde incir hasatının başladığı günlerde, bugünlerde incir hasatı için burada bulunuyoruz. Bu incirler tabii dalından toplandıktan sonra çiftçiler, aracı alıcı kardeşlerimiz kasalanıyor, paketleniyor. Ondan sonra toptan alınan yere gidiyor, iş yerine. Oradan da Türkiye'nin geneline sofralık olaraktan dağıtılıyor. E, bu konuda e, çiftçilerimize başarılar diliyoruz. Bol kazançlar diliyoruz. Getirisi iyi olan bir ürün. Çok faydalı. Herkese de tavsiye ederiz her zaman yenmesi için.
Kısım olduğu için ona veriyorum, sekize veriyorum, yediye veriyorum.
Ha. Bir günde kaç kilo toplarsın?
Bir günde şeye bağlı, yüz kilo olursa yüz kilo da toplan, elli kilo da toplan.
Hay maşallah sana.
Gaziantep'e. Şey ne nereden şey olursa oraya gönderiyoruz yani.
Türkiye geneline gidiyor.
Türkiye genelinde
Türkiye.
Talebe göre.
her yere, Türkiye, evet, siparişe göre her yere gönderiyoruz.
Siparişe göre.
Allah onun yerine şey yapar.
Ne?
Allah onu yerine koyar değil mi?
Evet.
Allah razı olsun. Allah senden ne kadar bak gözü gönlü bol.
Ee, gene bunlar pazarlarda satılıyor.
Vekile bir şey diyelim. Niye
Allah. Yavaş yavaş. Elini yavaş. Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Allah mahcup etmesin inşallah. Hayırlı bol bereketli kazançlar diliyoruz. Allah.
Ee, Adem
Oo, gerçekten çok güzel gözüküyor. Evet. Evet, Allah hayırlı uğurlu eylesin. Allah mahcup etmesin.
Tamam, sıkıntı yok abi. Şey, belediye geçeceğiz de.
Şimdi belediye mi geçiyoruz?
Şu an belediye mi geçiyoruz Cafer Bey?